EYMEN ne yapıyorsun?
Limon topluyorum.
Bakayım bakalım. Sen mi topluyorsun onları?
Evet.
Aa, çok güzel. Burası neresi?
Bahçe.
Bahçe. Kimin bahçesi bura?
Metin çiftliğimizin bahçesi.
Çiftliğimizin bahçesi. Hmm. Kim yaşıyor burada?
Metin anne gül.
Başka?
Babaanne gül. Ve Reyhan gül.
Aa, çok güzel. Sen seviyor musun burayı?
Evet. Ama ben motora bindim.
Motordan bindin.
Evet.
Bugün çok şey yaptın.
Evet.
Neler neler yaptın?
Uçurtma uçurdum, motora bindim, limon topluyorum şimdi de.
Başka?
Hep uçuruyor.
Çobanlık yaptın.
Evet.
Araba yıkadın.
Evet.
Aferin. Sen büyümüşsün.
Bir, bir şey yaptım, iki şey yaptım, üç şey yaptım, dört şey yaptım, beş şey yaptım.
Hadi bir, bir tamam. Hadi bir tamam tamam.
Kaç tane yaptım baba?
Bir sürü beş tane mi altı tane mi bilemedim. Tamam.
Bak bir, iki,
Evet.
sonra sen söyle.
Üç, dört. Tamam. Hadi bay bay yap kameraya.